Aferin sana. Çocuklar burada patates kızartmasını yiyorlar. Birazdan da böyle pekmezli ekmekten vereceğim. Ben ise böyle soğanımı doğradım ince küçük bir şekilde. Kıymayla güzel kavuracağım. Baharat ekleyeceğim ve şöyle hazır yufkam vardı. Bunlara tavada böyle bir kıymalı börek yapacağım kahvaltıya. Bir yandan da patates kızartacağım. Efendim annem. Şöyle yufkalarımı dörde böldüm. Her parçasına şu kadar koyuyorum. Şu şekilde de katladım. Bu şekilde yağda kızartacağım tavada. Ben mutfağa girdim. Şimdi çocukların dünden hatta dün akşamdan çorbası vardı. O duruyor. Bir de yemeğimiz var. Patatesli, tavuklu bir havuç kattım içerisine. Çocuklar da yediği için hani her şeyden vitaminini alsınlar diye. Böyle bir yemek yaptım. Yanına da beyaz pirinç pilavı yaparım. Normalde ben bu tavuğu şiş halinde seviyorum ama çocuklar böyle sevdiği için mecbur böyle yapıyoruz. <laughs> Ne oldu?
Anne.
Rüzgar mı çıktı?
Çok güzel değil mi burası?
Ne bak?
Evet, rüzgar. Güneş nerede? Ay tüh. Nereden çekebilirim Muhammed? Güneş oradan görünüyor mu? Muhammed. Hadi ya. Evet, biz eşimin köyüne doğru yola çıktık. Tam böyle güneşin dışını yakalıyorum. Hava burada esiyor biraz ama ılık böyle. Çok güzel. Ve manzara mükemmel. Şurada güneşi yakalarsam size göstereceğim. Kıpkırmızıydı böyle. Ve geldim. Yalnız ayı çıkabilir, domuz çıkabilir. Wow. Kaç oldu?
Anne, biz ben burada. Anne, aç bir abi burada oturuyor.
Ama uyumuyorsunuz.
Biz uyuyoruz.
<laughs> Hadi uyu.
Ben uyuyorum.
<laughs>
Ay, kuş.
Düşeceksin.
Anne. Anne, burnum acıdı.
Bir şey yapmaz kızım, bir şey yapmaz.
Burnum acıdı.
<laughs> Yavru köpek. <laughs> Asya öpüyor kız, yazık. Gökçe kardeşini öpüyor. <laughs> Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dediğim gibi eşimin köyündeyiz. Hava şansımıza o kadar güzel ki anlatamam. Birazdan gösteririm. Şimdi çocuklar uyandı. Onlar kapıya indi babalarıyla beraber. Biri bisiklete biniyor, biri güneşleniyor. Ben de o sırada poğaçalık yoğuracağım. Kahvaltı hazırlarım. Birlikte aşağıda çeşmenin önünde kahvaltımızı yaparız. Onları daha fazla bekletmeden kahvaltıyı hazırlayalım. Hadi birlikte hazırlayalım. Evet, malzemelerimi şöyle hazır ettim. Sonuç güzel olursa tekrar iletirim. Ona göre siz de denemek isterseniz deneyebilirsiniz. Burada 2 su bardağı sütüm var. Bir su bardağı da suyum var. Bunun içerisine 3 yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Sütümü ılık kıvama getireceğim. İçerisindeki şekeri eriteceğim bu arada. Şöyle biraz daha katayım. Sonrasında içerisine mayayı ekleyeceğim. Onu biraz bekleteceğim böyle güzel bir maya aktifleşsin. Sonrasında içerisine yumurtasını, sıvı yağını, ununu, bir de tuzunu ekleyeceğim.
Efendim. Açılmıyor mu kapı? Geliyorum. Baban ne yapıyor Gökçe?
Babam abi yemeği o bir buraya. Anne, o burası ne?
Efendim. Yok hayır, o başkası. Başkası bahçeye gidiyor. Hı. He oğlum. Üzerini mi ıslattın annem? Kafana ne oldu? O, paçaların mı ıslandı senin? <laughs> Alkış. Bay bay.
Bye.
Bye. <laughs> Burada mayamız aktifleşti. Güzel kabardı. Şimdi yumurtasını, yağını, ununu yavaş yavaş ekliyorum. Tuzunu yoğuruyorum. Bir saat kadar dinlendireceğim. Çocuklar da burada acıktı. Dolap karıştırıyorlar. Evet, kahvaltılıklarımı şu şekilde koydum. Burada da poğaçam var. Gerçekten güzel kabardı. Deneyebilirsiniz. <laughs> Burada da bol yağda patatesimiz var. Maşallah. Vallahi. Gökçe sabah yumurta yemediği için ona şöyle pankek yaptım. Bundan da pişireceğim biraz sofraya. Bize.
Ve bana ver oğlum memeyi bana ver.
Ha, yemek yiyecek.
Gel gel, bir de kapıyı örtüye gel.
Yiyecek.
Baba
De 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 de. Yiyeyim kızım, yiyeyim.
Kafanı vurdun.
Lan oğlum yerde patates at.
Alpi! Yerden alıp da yiyor.
At onu at at. Kediye ver oğlum onu kediye. Yeme oğlum yeme oğlum.
Kediye ver oğlum, kediye ver.
Alpi bebek. Ha, kuyruğuna basma, cicik yap.
Bak bak bak. Malum da işte işte bak.
Al Alpi, at bunu at.
Bak.
Ben varken yiyiver anne, bir şey olmaz be.
Poğaçaları koy.
O zaten vazgeçmen ki de.
Ha ben.
He he he. Hop birinci. Hop. Alpi üzerini ıslatmış yine. <laughs> Hop ikinci. <laughs> Annem orada da suyla oynamış. Üçüncü de geliyor.
Nereye gideceğim?
Evde ne yapacaksın kızım?
Ben evde yiyeceğim.
Çorba. Hadi bakalım. Hadi Gökçe. Hadi Gökçe.
Anne konular var.
Kumdan daha güzel gider. Heh. <laughs> Hadi.
Yola çıkartmayalım oğlum ya, burada süremezsin gel.
Asya bebek.
Yola çıkartalım gel.
Gökçe. Herkese yeni bir günden selamlar. Biz <laughs> arkadaşlar merhaba.
Acı seni ay.
Evet biz köyde.
Hadi bye bye.
Bay bay. İkinci günümüzü geçirdik. Kahvaltımızı yaptık.
Hadi bye bye.
Erken kalktık. Bebelerimin bezlerini atmaya gidiyorum çöpe.
Ben bir tane çiçek koyayım.
Alabilirsin. Burada hava o kadar güzel.
Yani.
Mükemmel bir doğa. Tertemiz ılık esiyor.
Anne olacak.
Çiçek orada mı? Gökçe ile birlikte çöp atmaya gidiyoruz. <laughs> Böyle kuş cıvıltılarıyla mükemmel bir güneşle havaya tekrar uyandık. Artık yaz geldi diyebiliriz herhalde. Ama artık gitme vakti geldi. Çocuklar için de burası çok iyi olmuştu. Sürekli oynadılar, enerji harcadılar. Erken yattılar, erken kalktılar. Öğlen uykularını yaptılar. Düzenliydi yani yoruldukları için. Öyle şimdi gidiyoruz bakalım. Artık Zonguldak'ta görüşmek üzere. <laughs> Hayır öyle çıkılmaz. Hadi Gökçe. <laughs> Dans et. Arabi, Arabi.
Artık öpün oğlum.
Hadi öp.
Artık öpün oğlum. Gidiyoruz oğlum, gidiyoruz.
Aferin sana.
Sebebi sen yine hain. Yıkıldı kaç kere dünyam senin yüzünden.
Evet, anlık biz evdeyiz. Ev şu an yine dağıldı. Çünkü geldiğimizde çocukları direkt banyoya attım, yıkadım, pakladım. Kendimiz de aynı şekilde cildimi de böyle yüz yıkama jeliyle ve peelingle güzel yıkadım. Toniğimi sürdüm, nemlendirdim. Güneş kremini de yerleştiririz. Asya burada hala doyamadı dışarıya. Ye ye ye. Alpi de süt istiyor. Alışım. Biliyorsunuz ki köy yerinde hayvan olan insanlar oluyor. Orada da kayınvalideme süt getiren bir abla vardı. Onlardan biz de süt istedik. Bugün için taze ineğinden sağdı bize verdi. Yoldan geçerken almıştık onlardan böyle 5 litre. Birini böyle kaynattım, birini bu şekilde. Bunu mayalayacağız yoğurt olarak. Bunu da çocuklara içiririm diye düşünüyorum. Ya da işte pankek vesaire yaptığım zaman onlarda kullanırım. Şimdi Alpi hatta böyle biberonda içiyor. Buna biraz bebe bisküvisi koyacağım ve içecek bakalım. Asya'ya da verebilirim. Yine boncuklarını takmışsın, takıştırmışsın. Sen de mi süt istiyorsun? Tamam. Vereceğim. Evet, evin halini aldırış etmeyin. Şu anda oturuyorum. Çocukları serbest bıraktım. Oynuyorlar.
Abi.
Gökçe yüzüne ne yaptın kızım? Bakayım. Her yerin open olmuş.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, çocukların çorbalarını yedirdim ve oyun oynadılar biraz. Oynarken de fazlasıyla dağıttılar. Evin hali içler acısı. Şimdi sizi parka getireceğim diyerekten şey yaptım. Onlara toplattırıyorum yani oyuncaklarını. Bu şekilde toplamaya başladılar. Ben de yardım edeyim. Birlikte toparlayıp çıkalım evden.
Abi bunu ne yapıyoruz ya? Bebe. Gördü bebe. Kucağımızdan çekiyoruz. Bana bebe.
Toplayın hadi.
Buradan açalım mı? Evet. Hadi gel. Bunu bulacağız.
Asya. İnşallah kaka yapmamışsındır Asya.
<laughs> Ben yaptım bu için. Bak bana. Ne? Ne? Şimdi.
Hadi giy çoraplarını.
Koş.
Çok güzel toplamışsınız odayı. Çok verimli, anlatamam. Hadi. İyi. İyi gidiyoruz. Düşmeden inin aşağı. Saat 8 biz parka gidiyoruz. Bu şekilde. Zor bela evden çıktım. Böyle tekli arabaya ikisini birden koydum. Gökçe de önden gidiyor. Park zaten bize yakın. Oraya geçiyoruz. Ben de ayakkabı giyemedim. Terliklerle devam. Evet Gökçe, hadi bakalım. Efendim birisi kaydırakta, birisi salıncakta. Efendim, birisi de orada. Alp'i atma oğlum, kafasına gelir, döndürme. At o eriği at. Acı ekşi.
Bim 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 bim.
<laughs> Hoppa. Asya ağzına atma. Hayır Asya. Asya det. Hop hop. Bak gördün mü, çok güzel.
Annem ah, ayağımda bir şey var.
Durduk. Terliğine girmişti. Otur. Dön arkana dön. Hadi. Hoppala hoppala. Hoppala hoppala.
Anne çocuğum.
Bravo sana, bravo. Kay da gel, kay da gel. Sarıdan kay. Oradan inme kızım, sarıdan kay. Alp sen de tırman. Hadi Gökçe çıkar kardeşini. 1, 2, 3.
Annem anne.
Hadi. Gel çıkarayım ben seni. Hadi. Hadi bekleyin tamam mı Gökçe'yi orada? Gökçe bunları bekle. Hadi.
Annem ben kulağımı da.
Tamam.
Anne, hadi.
Alpi'yi de bekle. Hayır hayır Alpi. At.
Hadi hadi.
Hadi Alpi. 1, 2, 3. <laughs> Süperdi. Hadi tekrar.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi. Hadi çık Alpi. Hadi. Uuu. Alkış. Evet, parkta bir 45 dakika zaman geçirdikten sonra eve geldik. Alpi boyama yapmayı tercih etti. Asya ise bekliyor. O da boya istiyor aslında. Şimdi kavga çıkacak.